Berat günaydın oğlum.
Günaydın.
Ne yapıyorsun oğlum sen böyle burada?
Buzlarla oynuyorum.
Buzlarla mı oynuyorsun?
Şu iki buzu çıkarabildim kaplarında ama şunlar hala sıcak suyun içinde.
Sıcak suyun içinde mi?
Bunlar çıkmıyor ya.
Erisin diye mi koydun?
Özellikle, evet, özellikle bunu çıkaramıyorum. Baksana. Buraya vurunca elim acıyor.
Bakayım.
Bunlar yüzünden.
Tabii elin acır oraları çünkü tırtıklı böyle. Berat ne diyeceğim sana? Ben sabahtan beri abi uyandırıyorum, uyandırıyorum, uyanmıyor. Bir fikrin var mı nasıl uyandıracağımıza dair?
Ben var.
Ne?
Kafasını aşağı su dökeceğiz.
Kafasına aşağı su mu dökeceğiz?
Evet.
Hadi kalk gidelim o zaman. Ama ilk önce uyandıralım. Uyanmazsa kafasına aşağı su dökelim, olur mu? Allah, odanın haline bak. Buğra abi, Buğra abi, Buğra abi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Berat var ya, hafta içi kalk desen kalkmaz sabahın köründe uyanmış. Uyanmış ve beni sabahtan beri kaldırmaya çalışıyor. Saat kaç oldu? Saat kaç? Saat 10. 11'e geliyor. 11'e 20 var.
Baba bağırmayın ya. Yatmak istiyorum hadi.
Buğra saat 11 11. Bir sürü işimiz var bugün. Kalkman lazım.
Biraz daha yatayım lütfen.
Hadi.
Hadi kalkman lazım. Sen şimdi kalkmıyor musun?
Hayır. Hayır.
İyi sen bilirsin. Belki gidelim oğlum. Buğra abi, sana son ikazlarımız.
Hı.
Uyanıyor musun, uyanmıyor musun?
Uyanmıyorum baba ya.
Buğra saat 11'e 20 var. Bugün bir sürü işimiz var. Bak oyunlar oynayacağız. Ondan sonra ne yapacağız Berat? Bisikletleri alacağız. Dışarıya çıkacağız.
Ha?
Ben, sen, Buğra abi bisikletleri alıp gidelim.
Bence abi uyumak istiyor ya.
He?
Giderken onu arabanın bagajına koyalım, o da uyusun, oraya gidelim.
Abi bagajda mı uyusun?
Evet.
Niye koltukta oturup uzanıp uyusun?
Tamam.
Buğra abi kalkıyor musun?
Hı. Hayır.
Buğra abi bana bakar mısın?
Bakamıyorum, gözlerimi açamıyorum.
Buğra abi kalk.
Baba kalkmayacağım ya.
Saat 11.
Hayır.
Buğra abi senle Berat bu yıl boyunca bizi sabahın köründe diktiniz ayağa. Senin dershanen, sınavın, Berat'ın okulu. E şimdi yatalım diyoruz hafta sonu. Erkenden kalkmış Berat ya.
Ama bugün hafta sonu ya.
Evet saat 11.
Kalkmayacağım.
11. Saat 11.
Tamam.
Tamam kalk hadi.
Hayır.
Saat 11.
Hayır.
Berat kalkmıyor bu. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız Berat? Kalkıyor mu kalkmıyor mu?
Kalkmıyorum.
Kalkıyor mu kalkmıyor mu?
Kalkmıyorum.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Ya ne üçü baba ya?
Kalkıyor mu kalkmıyor mu?
Kalk.
Al sana. Berat. Berat fırla oradan. Berat fırla oradan.
Baba siz ne yapıyorsunuz ya?
Berat sürahi bırak. Berat kaç. Fırla.
Baba, baba dondum baba, ne yapıyorsunuz ya?
Buğra. Ben sana kalk demedim mi oğlum? He?
Kalkmıyorum.
Ben sana kalk demedim mi oğlum?
Dedin.
He? Ben seni bir saattir kaldırmıyor muyum oğlum? Saat 11'e 20 var.
Baba çok soğuk.
Bu saatte uyunur mu?
Baba böyle kaldırılır mı ya?
Böyle kaldırılır, ferahladın mı? Mis gibi oldu.
Ne?
Oh canıma değsin.
Baba gel, gel buraya.
Oh Berat kaç. Berat kaç.
Gel buraya.
<laughs> Berat. Vallahi bak bir de buz dökerim üstüne. Bak kafasını aşağı döküyor ya. Bak buz dökerim.
Baba hayır, hayır sakın dökme.
Vallahi buz dökerim. <laughs> Buzlu su.
Bunları yiyorum.
Eridi mi buz Berat? Buz eridiyse dökerim vallahi.
Şöyle azıcık çıkmış.
He?
Azıcık çıkmış şeyde.
Dök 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 dök. He. Buğra abi kendine geldin mi? Bak seni ne güzel uyandırdık.
Geldim.
Hadi git üstünü değiştir, yüzünü elini yıkamana gerek yok. Gerek yok. Biz senin yüzünü elini yıkadık.
Ama baba böyle uyandırılır mı ya?
<laughs> Git yüzünü sabunla hadi. Hadi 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 hadi.
Baba Berat kafasını aşağı dökerim.
Ya ya.
Yok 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 yok. Biliyorum Berat çığlık atar vallahi. Hadi sürayı da mutfağa koy geçerken görüşürüz, bay bay.
Bunu nasıl çıkaracağız?
Bu arada Buğra abi Berat sabah ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Mozaik pasta.
Ne?
Ya mozaik pasta yaptı.
Bir de onu soğuk ona bir üstüne koyup iyice zor.
Evet. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.